Milli Savunma Bakanlığı Ar-Ge Merkezi tarafından geliştirilen Gazap bombası Almanya medyasında geniş yer bulurken, Almanlar NATO'nun Gazap bombasının üretimini engellemesini istedi. Alman devlet kanalı ZDF, Türkiye'nin Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda tanıttığı Gazap bombasını uluslararası gündeme taşıdı. Haberde, önceki modellere kıyasla çok daha yüksek yıkıcı güce sahip olan bombanın, Türkiye'nin bölgesel güç imajını pekiştirdiği belirtildi. Haberde yaklaşık 1 ton harp başlığına sahip Gazap, 8 tonun üzerinde patlayıcı gücüyle serbest düşüşlü bombalara kıyasla 3 kat daha güçlü. Türk Silahlı Kuvvetleri Ar-Ge Merkezi Başkanı Nilüfer Kuzulu, patlamanın 2 kilometrelik bir alanda 10.000 parçacığın dağılmasına neden olduğunu ve bu yarıçap içinde kalan her şeyin imha olduğunu açıkladı denildi. Haberde, Türkiye'nin NATO üyesi olmasına rağmen bağımsız askeri müdahale kapasitesini artırmak istediği ve Orta Doğu'da vazgeçilmez bir güç olmayı hedeflediği ifade edildi. Alman Uluslararası ve Güvenlik İşleri Enstitüsü'nden savunma uzmanı Jens Bastian, NATO'nun bu konuda devreye girmesi gerektiğini belirterek, NATO gücünü kullanmalı. Türkiye'yi belirli koşullara uymaya zorlamalı. Örneğin, böyle bir kitle imha silahının nasıl geliştirildiği, nereye ihraç edildiği ve nerede kullanılamayacağı gibi ifadelerini kullandı. Alman Bild gazetesi de Gazap'ın test edilmesini jeopolitik tehlikeli uyarı olarak nitelendirdi. ABD merkezli Long War Journal'da Türkiye'nin, dünyanın en büyük savunma sanayilerinden biri haline geldiğini yazdı. Tayfun Blok 4 hipersonik balistik füze ve Gazap nükleer olmayan termobarik bombanın İsrail, Yunanistan ve Kıbrıs'ın derinliklerindeki hedeflere saldırabilecek kapasitede olduğu ifade edilen haberde, Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda Türk Savunma Sanayi iki yeni silah sistemini tanıttı. Tayfun Blok 4 hipersonik balistik füze ve Gazap adlı, nükleer olmayan termobarik sığınak delici bomba. Her iki sistem de Türkiye'ye, İsrail, Yunanistan ve Kıbrıs'ın derinliklerindeki hedefleri vurma kapasitesi sağlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açılış konuşmasında bunu bağımsızlığa giden bir milletin yürüyüşü olarak nitelendirdi. Bu hamle, 2003 yılından beri Erdoğan'ın öncelik verdiği savunma sanayi dönüşümünün son adımı. Türkiye artık askeri ihtiyaçlarının yaklaşık %80'ini yerli üretimle karşılıyor, 3500'den fazla şirket ve 100 bini aşkın çalışanla yılda 20 milyar doların üzerinde ciro yapıyor. Tayfun 4, 10 metre uzunluğunda, 7,2 ton ağırlığında ve hipersonik hızlara ulaşabiliyor. Gazap ise Türkiye'nin en güçlü nükleer olmayan silahı olarak tanımlanıyor, hassas vuruş yeteneğine sahip, geniş çaplı yıkım sağlayan bir termobarik bomba. Yunanistan ve Kıbrıs, bu gelişmeleri Mavi Vatan doktrini çerçevesinde kendi güvenlikleri için tehdit olarak görüyor.
İsrail ise, Türkiye'nin Hamas'a verdiği açık destek, Suriye'deki faaliyetleri ve Kuzey Kıbrıs ile Somali gibi üslenme noktaları nedeniyle çevrelenme endişesi taşıyor denildi. Hindistan basını ise dünyanın ilk alçak irtifa çok amaçlı insansız hava aracı Talay'ı sayfalarına taşıdı. India Times'ta yer alan haberde, ABD, Rusya veya Çin daha önce böylesini görmedi. Türkiye, dünyanın ilk denizde süzülen savaş insansız hava aracını tanıttı. Geleneksel insansız hava araçlarının yüksekte uçmasının aksine Talay, tipik radar ufkunun altında kalarak denizi 30 santimetreden 100 metreye kadar tarayabiliyor. Talay, saatte 200 km hıza ulaşıyor ve 200 km menzille 3 saate kadar havada kalıyor. Yük kapasitesi büyük deniz füzelerine kıyasla mütevazı olsa da sürü taktiği potansiyeli, Talay'ı ciddi bir deniz tehdidi haline getiriyor. Birden fazla Talay, bir savaş gemisinin savunmasını altüst ederek korvet, kıyı devriye botu ve hatta daha büyük gemileri hedef alabilir. Türkiye'nin Talay'ını Amerikan, Rus, Çin, Avrupa, Avustralya ve İranlı benzerlerinden ayıran şey aslında basit, Türk insansız hava aracı üretime hazır durumda denildi. Öte yandan İsrailli eski istihbarat subayı Amit Yaur, Türkiye'nin ilerlediğini, İsrail'in ise gerilediğini belirtti. Yaur, İsrail'in Gazze'de oyalandığını belirterek, Türkiye sessizce savaşın büyük kazananı olabilir. Biz, hiçbir zaman oyunu çifte oyun oynamayı bilemedik. Erdoğan şaka yapmıyor ve İsrail'in yeni Orta Doğu hayalini bitiriyor. Zengezur İsrail koridoruna alternatif oluyor. Türkiye, Afrika boynuzundaki stratejik su geçidindeki etkisini derinleştiriyor. İsrail bir savaş ve askeri çatışma döngüsüne saplanmışken, Ankara Asya ve Afrika'da ekonomik ve askeri ilişkiler kuruyor ve uzun vadede kendisini en etkili bölgesel oyuncu olarak konumlandırıyor. İsrail'in büyük resmi görmeden sadece Gazze meselesine odaklanmaya devam etmesi, önemli stratejik kayıplara yol açabilir ve bölgesel güç merkezinin Türkiye lehine kaymasına neden olabilir dedi. Öte yandan F-35 alımından vazgeçen İspanya, Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği Kaan savaş uçağı alabilir. İspanyol basınında çıkan habere göre Türkiye'nin geliştirdiği 5. nesil savaş uçağı Kaan, İspanya açısından ABD yapımı F-35'e alternatif olabilecek stratejik bir seçenek olarak değerlendiriliyor. El Pais'in haberinde, İspanya'nın hem hava kuvvetleri hem de donanma için F-35 alımını iptal etmesinin ardından, Türkiye'nin yerli üretim Kaan projesi mercek altına alındı. İspanya merkezli Defensa Seguridad'da yer alan analizde, Kaan'ın yalnızca bir savaş uçağı olmadığı, Türkiye'nin teknoloji bağımsızlığı hedefinin ve hızla büyüyen havacılık sanayisinin bir sembolü olduğu vurgulandı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Kaan'ın düşük radar izi, gelişmiş sensör füzyonu, yerli motor geliştirme planı, insansız hava araçlarıyla ağ merkezli görev yapabilme yeteneği ve modern aviyonik sistemleriyle öne çıktığı belirtildi. Haberde ayrıca, İspanya ile Türkiye arasında Hürjet projesinde başlayan savunma işbirliğinin Kaan'a da taşınabileceği, özellikle Future Combat Air System programındaki gecikmelerin ve siyasi anlaşmazlıkların İspanya'yı alternatif arayışına yönelttiği ifade edildi. Özellikle donanma açısından, Kaan'ın ileride geliştirilebilecek bir deniz versiyonunun, İspanya'nın gelecekteki uçak gemisi projelerinde F-35B'ye alternatif olabileceği, böylece maliyetlerin düşürülüp teknoloji paylaşımının artırılabileceği kaydedildi. Yazıda, Kaan'ın kısa vadede F-35'in yerini alamayacağı, ancak orta vadede hem hava kuvvetlerine hem de donanmaya stratejik esneklik sağlayabileceği yorumuna yer verildi. Öte yandan Japon basınında yer alan habere göre, Japon hükümeti savunma amaçlı insansız hava araçlarını büyük miktarda konuşlandırmayı planlıyor. 2026 mali yılı bütçe taslağına göre yaklaşık 690 milyon dolar üzerinde kaynak ayrılması hedefleniyor. Haberde, Rusya ile savaşta Ukrayna'nın kullandığı, düşük maliyetli Türk insansız hava araçlarının da tedarik seçenekleri arasında olduğu belirtiliyor. Orta ve uzun vadede ülke içinde insansız hava araçları üretim kapasitesinin kurulmasının amaçlandığı, ancak kısa vadede kara, deniz ve hava kuvvetlerine hızlı teslimatla saldırı ve keşif kabiliyetinin artırılmasının önceliklendirildiği ifade edildi.